Suyunu da katalım size.
Mesela biz şey dedik ya, 1 kilo meyve, 2 bardak su, 3 su bardağı şeker. O şimdi şu
Nasıl bir işlem yapalım bilemedim.
Biraz daha hoş olalım madem.
Ayşe dörde bölelim. Dörde bölelim, evet.
Hocam kireçli suda bekletiyorlar, o iyi mi?
Kullanmadım ama kireci kullandım. Tabii ki ertesi gün kireci şey yapmıyoruz. Yani kireci
Zaten limon da çürümesine sebep oluyormuş.
Yani mümkünse hani ev yapımı bunları başarabilirsek hep.
Olarak peki elma sirkesi mi?
Ben sirkeyi evde
Onu artık sen ağzına göre. Bir tatlı kaşığı yani bunlar
Şunlar silindi.
Şunu altına kısalım mı Ayşe?
O zaman minimum ne var? Sahil kenarında çıkmış ama denize yakın ya. Yani böyle o tadı
İki böyle.
İki tane takı duyacaksınız. Şöyle.
Büyükler burada.
Ceviz de katabilir miyiz?
Efendim? Ceviz. Cevizi çıkartmadım yani olabilir. İncire kadar koyarsınız. Kavanozlara koyarsınız. Tuz üstüne bir yemek.
Çok güzel oluyor ya, ben yedim.
Dediğim gibi damak tadı çok başka. Salçasız olmaz yani.
Kırmızı biberi yağlı.